Hepinize arkadaşlar benim Survival Games'in arkadaşlar. Eee Survival Games'in Speed U H C videosu arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok daha fazla Speed U H C videosu için video like atmayı unutmayın, yani iki saniye ayırıp videoyu like atabilirsiniz. Abi like girdi demin. Şuradan hemen hızlı hızlı bir şey yapacağım. Balta. Hop hop. Hop şunu da yap. Bak şöyle oluyor ya bak. Çok uyuz verici bir şey biliyor musun? Tamam. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şöyle al. Şu az elma çıkarmamız lazım. İki tane düştü buradan. İyi. Şuradan da bir tane düşse. Tamam. İki tane gapple düştü. Harika, tamam. Şunu da kıralım. Bizim yerimiz nerede? Aha buna P P açıldı. Nice P P. Bak şuradan hemen hızlı hızlı bir kır. Kapa pardon. Neyse. Şimdi. <clears throat> Arkadaşlar hızlı hızlı bir şunları kıralım. Abi gold'u yanlış kırdık ya. Hiç sevmiyorum şu yanlış kırıyorum ya. Şöyle hemen hemen. İyi demir kırdık şu anda. Abi hızlı. Tamam. Şuradan hemen crafting var üstte. Tamam. Ne yapacaktım ben? Doğru. Aha adam ismi gördüm. Kapışıyorlar. Nice, siz kapışın. Ben de burada altın falan toplayayım. Dört tane altın. Şunu da dörde bir al. Ne oldu lan orada anlamadım. Şunları bir topla diyecektim. Şunu da bir al. Uyuz oldum. <laughs> Hemen hemen hemen. Tamamdır. Burada bir yerde diamond nerede bulacağız? Bunları bir kıracağım abi, yapacak bir şey yok ya. Seviye lazımız. Aha diamond, tamam. Nice. üç beş tane olacak galiba, aynen. Abi bizim gold kırmamız lazım. Ne yapıyoruz lan? Yapı yapacağız ama. Gold yok. Lanet. Gold please. Bak şöyle hızlı hızlı bir gold kıralım. Kıralım abi. Arkadaşlar ilk saniyede ayırıp video like atmayı unutmayın yani. Like atınca gaza geliyoruz yani. Ya, nasıl diyeyim size. Gaza geliyoruz yani, hemen video çekeyim de yeni like gelsin diyoruz, anladınız mı şimdi? Hı? Abi uyuz oldum bak, bu bana vurmasın.
Nice. Ana et düştü la. Tamam. Şöyle biz. Tamam. Bir yerde spider sesi duydum ama yapacak bir şey yok yani. Şöyle. Abi yanlış yaptım. Ana dur dur. Bu vardı. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Bir tane kılıç da yapalım arkadaşlar. Şunu şöyle atalım arkadaşlar. O ne? Şöyle bir tane kılıç yaptık mı? Tamamdır. Demir kılıç da yaptık. Nice. <clears throat> Arada sesim gidiyor la. Anlamadım hiç. Bir şeyden dolayı şimdi bir yapı yapacağım. Bakalım kaç tane yapabileceğiz bu kadar gold'dan. Şöyle dört tane oldu gold'umuz. Şu anda az daha gold kazmam lazım. Yapacak bir şey yok. Abi gold kaz. Gold please. Gold gold gold. Amına koyayım cücesine baksana. Al işte. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Bunları kırmam lazım. Abi. Abi bunu hiç beklemiyordum işte. Abi kıramıyorum. Ne olacak? Ha tamam. İyi bak bu iyi oldu. seksen daha gold'umuz var. Şuradan bir yapalım. Aman bırak. Köpeğine sokam. Ha, altı tane şey var. İyi. Abi iki tane gapple vereyim. Sana da öldü oldum şu anda. O yüzden öldürdüm. Bunları bir al. Şöyle. Hemen bir şey yapmamız lazım. Acil. Şuradan hemen ne yapabiliyoruz? Şunu yapamıyoruz. Kafalık yapacağım abi. Tamam. Ha şunu neyse mi diye düşünüyorum da. sekiz tane şey var. Neyse yapacak bir şey yok abi. Adamlardan hiç çıkmamış ki ya. Şunları hep birleştir de. Yolumuzu bulalım. yirmi üç. Tamam. Nice. Şunu da şöyle. Şunu şunu. Abi adam geliyor. Buraya gel. Buraya gel. Abi yandık.
Öldü. Yapı ver. Şunu hızlı hızlı ye. Burada daha yapı yok. Mu? Yok. Şu demirleri alacağım abi. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Adam geldi. Sıçtık bu sefer. Oraya girerek hata yaptım dostum. G G. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonra geldik. Video like atmadıysanız like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın ve bay bay. Hepinizi seviyorum. Videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.